Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes bir Sevgililer Günü tarifim var. Birlikte fıstık ezmeli ve çıtır kadayıf dolgulu kalpler yapacağız. Dubai çikolatası yavaş yavaş gündemden düşmeye başladı. Her formunda gördük muhtemelen ama bence bu formunu hiç görmediniz. Şimdi birlikte tarifimizi uygulamaya başlıyoruz. Hazır kavrulmuş kadayıfım var. Bunu bir kenara ayırıyorum. Tereyağıyla başlıyorum. Bir yandan da çikolatalarımı eritmek için benmarilerimi hazırlıyorum. Hem bitter çikolata kullanacağım asıl ürünümü hazırlamak için. Üzerini süslemek için de az miktarda ruby çikolataya ihtiyacım olacak. O yüzden iki tane benmari hazırladım. Eriyen tereyağımı ateşten alıyorum. Kaseme aktarıyorum. Kavrulmuş kadayıfımı ilave edeceğim. Eğer kavrulmuş kadayıf hazır kullanmak istemiyorsanız tereyağı ile birlikte tavada kavurabilirsiniz. Ben daha pratik bir tarif olsun diye hazır kavrulmuş kadayıf kullandım. Tereyağımı erittim ve ikisini harmanlıyorum. Fıstık ezmemi ilave edeceğim. Tahinimi de ilave ediyorum. Kıvam için bir miktar tahin çok güzel oluyor. Hem de derinlik, lezzet katıyor. Tümünü güzelce harmanlayacağım. Dolgu olarak kullanacağım Antep fıstıklı çıtır kadayıflı karışım hazır. Onu kenara alıyorum. Şimdi çikolatalarımı eriteceğim. Kaselerimden birini bitter çikolatayı eritmek için, diğerini de süslemede kullanacağım Ruby çikolatamı eritmek için kullanıyorum. İçinde parça kalmadığından emin oldum. Bitter çikolatam güzelce eridi. Ateşten alıp kenarda tutuyorum. Aynı şekilde Ruby çikolatam da gördüğünüz gibi pürüzsüz bir şekilde eridi. Onu da ateşten aldım ama sıcak suyun üzerinde tutuyorum. Kalp şeklinde yapacağımı söylemiştim. Dolgu çikolatalarımı, kalıplarım hazır. Önce tabanlarını bir kat bitter çikolatayla kaplayacağım. Fırça yardımıyla kalıbıma sürüyorum çikolatayı. Kalıplarımı bitter çikolatayla iyice sıvadım hiç boşluk bırakmadan. Şimdi 10 dakika kadar buzdolabında bekleteceğim donmaları için. 10 dakika beklettikten sonra tabana sürdüğüm çikolatalarım dondular. Şimdi dolgu malzememi yerleştireceğim içlerine. Antep fıstığı ezmeli çıtır kadayıflı dolgumu yerleştirdim kalıplarıma. Şimdi üzerlerini kalan çikolatamla kaplayacağım. Bu spatula yardımıyla üzerlerini düzleyeceğim. Çok fazla bastırmadan, dağıtmamak için içlerindeki harcı. Tamamen her yerin kapandığından emin oldum. Çıkartırken sorun yaşamamak adına. Şimdi donmalar için buzdolabında yarım saat kadar daha bekleteceğim dolgulu kalplerimi.
Buzdolabında yarım saat beklettikten sonra Antep fıstığı ve çıtır kadayıf dolgulu kalplerim gördüğünüz gibi enfes bir şekilde kalıplarından çıktılar. Şu an yemeğe hazırlar ama ben son bir dokunuş daha yapmak istiyorum. Üzerlerini ruby çikolatayla süsleyeceğim. Yine Sevgililer Günü şerefine. Erittiğim çikolatamı bu küçük külahıma aldım ve üzerlerine gezdireceğim çikolatamı. Ve biraz da Antep fıstığı gezdirdikten sonra afiyetle yemeyi düşünüyorum. Antep fıstığı ve çıtır kadayıf dolgulu kalplerimiz hazırlar. Enfes görünüyorlar. Ben bakmaya doyamıyorum. Yemeğe de doyamayacağımı düşünüyorum. Denemenizi öneriyorum hepinize ve yüzlerce yepyeni tarif için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.